Herkese merhabalar sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayınız. Evet, şimdi kartları oluşturalım. Beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili boğalara en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Evet, bu hafta neler olabilir? Boğalar için olası gelecek. <clears throat> Son destemizden de alalım. Boğa burcu. Başlayalım bakalım. <clears throat> Evet. Aa, ne kadar güzel. Kupa ikilisi. İlk kartınız ilişkilerle alakalı çıktı. Bakın burada sanki bir ömürlük bir ilişki var. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Evet. Sanki aşkı seçmişler. Hala da, hala da aşıklar sanki. Evet, çok güzel bir açılış yaptık. İlişkilerle açılış yaptık. Ee, tabii ki e, şunu söyleyeceğim. E, bu zaman diliminde belki yalnızsanız yeni bir adım, yeni bir başlangıç olabilir hayatınızda. Ha, ya da e, benim hayatımda biri var diyorsanız ne bileyim belki bir evlilik, belki bir yeni başlangıç olabilir, birlikte yaşamak olabilir. Böyle güzel paylaşımlar olabilir. Yani havada aşk kokusu var arkadaşlar. Evet. Sevdiğiniz, sevildiğiniz bir kişi olabilir ve onunla güzel paylaşımlar yapabilirsiniz. Ha, bazılarınız için de e, belki küslükler var, e, belki böyle sıkıntılar var. E, birbirinize bir şans verebilirsiniz. Yeniden bir başlama, bir barışma e, durumu olabilir arkadaşlar. Evet. Bazıları için de bir bağımlılık enerjisi vardır burada arkadaşlar. Kişi e, o kişiye çok bağımlıdır bazen de. Evet. Bu kart aynı zamanda iş anlaşmalarını da temsil eder. Bir mutabakat kartı olduğu için hani iş hayatında, kariyer hayatında da hayatınızın bu döneminde yeni bir istediğiniz işi kurmak anlamında da güzel mesajlar verir. Böyle bir şey istiyorsanız. Oo, bir majör kart ve büyücü kartı. Büyücü kartı bir numaralı karttır. Adım atmaktır. Yani bu zaman diliminde kafanızın içinde bakın burada türlü türlü böyle hani ya e, kağıtlar var. Sanki burada kişi bir şey yapmak istiyor, bir şeyi oldurmak istiyor. Evet. E, sanki adım atmanız gerekiyor. Kafanızda düşünceleriniz varsa o adımları e, lütfen e, atın. E, biraz bakın tabii, düşünün, bir arge yapın. Ondan sonra e, sanki adım atma zamanı sizin için. Bunu söylüyor. Tabii simyacı e, çok e, simyacı ya da büyücü çok e, güzel bir enerji, çok güçlü bir enerji. Sanki sizin enerjiniz de bu e, buna katılacak. Yani e, çok güçlü bir enerji e, iç, içindesiniz sanki e, büyücü kartıyla. Tezahürleriniz gerçekleşebilir. Hani soyut ol, soyuttan somuta geçebilirsiniz. Hani istediğiniz şeyler varsa, mesela işte ben evlenmek istiyorum. E, o tezahürleriniz çabucacık geçir, gelecek sanki. Evet. Ve çok tabii ki e, güçlü bir enerjiyle sanki bu haftaya başlıyorsunuz. Kazanımlarınız çok. Evet, he, bu zaman diliminde ilişkilerle de bakın, e, büyücü kartı da da ilişkilerle e, yeni adımlar ve yeni başlangıçlar olabilir temasında vardır. Büyük bir kazanım olacak sizin için gerçekten ve gücünüz çok olacak. Devam edelim. Oo, kupa kraliçesi. Evet, burada da kupa ikilisi çıkmıştı. Burada da kupa kraliçesi çıktı. Ee, sanki e, ilişkiler adına çok güzel paylaşımlar olacak sevgili <clears throat> boğa arkadaşlarım. Evet, kupa e, kraliçesi tabii ki e, yengeç, akrep, balık e, olabilir. E, hayatınıza girebilecek bir kişi varsa hayatınızda. Burada da zaten biliyorsunuz güzel e, paylaşımlar vardı. Aynı zamanda Kupa Kraliçesi bir anneliği temsil eder. Annenizden alacağınız nasihatları temsil eder. E, ilişkilerde çok güzel durumları temsil eder. Yani ilişkilerde gerçekten istediğinizi sanki alıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Aynı zamanda bir şifacıdır bu kişi. Psişiktir. Sizin de o psişik yeteneklerinizin e, gerçekten e, ol, gerçekten oluşunu görebilirsiniz. Evet. Çok güzel enerjilerle geldi. Bir de sezgilerine e, kulak ver der. Sezgilerinize lütfen kulak verin. Özellikle hani bir şeyleri düşünüyorsanız, iki arada bir derede e, kalıyorsanız sezgilerine kulak ver der. Aa, tapınak kartı. Evet. Tapınak kartı diyor ki dinlenme ve duaya yönelme. Hani biraz ihtiyacınız varsa biraz dua, biraz ne bileyim böyle e, meditasyon yapmak sanki çok iyi gelecek. Biraz böyle e, bu zaman diliminde o mani e, inancınız yükselecek arkadaşlar. E, böyle ruhsallıkla alakalı bir tema çıktı. Ruhsal uyanış ve anlam arayışı. Hani biraz kendinize bakın, biraz içinize bakın. Ne düşünüyorsunuz, ne istiyorsunuz özellikle. Sanki o manevi e, inancın yükselişi temsil ediliyor burada bakın. Evet. E, sizin de bir uyanışı temsil edebilir bakın burada. Bir şeyleri göremediğiniz, bir şeyleri duyamadığınız durumlarda sanki böyle o uyanışa da hazırsınız. Aa, bir de şifacı çıktı. <laughs> Aa, çok güzel kartlar çıktı arkadaşlar. Evet, şifacı bir iyileşme dönemidir. Kötü günlerin e, bitişidir. E, hanenizde e, böyle sıkıntılı bir durum varsa e, belki e, o şifacı size gelecek, o şifa size gelecek. Tabii olmasın istemeyiz ama hani siz de kendinize bu anlamda e, dikkat edin. E, ruhsal şifalanma, kalpteki kara, e, yaraların şifa bulması. Sanki kalbi e, kalbim acıyor dediğiniz noktada arkadaşlar olabilir çünkü ilişkilerde. <clears throat> Sanki o yaralar şifa bulacak bakın. Evet, şifası da gelecek. Yani çaresiz kalınan durumlar durumlara derman arayışı gelecek size. Biraz böyle sıkıntılarınız varsa.
Aa, bir de fırtına çıktı. Fırtına kartı diyor ki beklenmedik kayıplar ve kaos. Bunlara karşı biraz dikkat edelim. Ee, biraz kaos, biraz sıkıntı durumları var sanki. Aynı zamanda tartışma ve uyuşmazlıktan e, çık, e, açığa çıkan biraz olumsuz enerjiler olabilir. Onlara lütfen dikkat edin arkadaşlar. Hani e, ne bileyim, bir kişi yanınıza gelir. E, onun enerjisi o kadar kötüdür ki size de sirayet eder, yansır. Yani size iyi gelmeyen kişilerden uzak durun. Can yakan ve sıkıntıya götüren durumlar. Biraz böyle e, sıkıntılı durumlar olabilir. Bu da nazarlık diyelim. Devam edelim. Aa, burada da çok enteresan bir şey var. Bir dönüş kartı var. Ee, bir şey size geri dönecek. Hani belki ex partneriniz geri dönecek. Bir arkadaşınız geri dönecek. Bir dönüş var. Ee, ve e, bir haber bekliyorsanız o haber de gelecek bakın. Beklenen haberleri de temsil eder. Hani uzakta biri vardır, gelecektir. Ee, bir haber bekliyorsunuzdur. O haberin gelişi de olabilir. Devam edelim. Oo, bir yasak elma çıktı arkadaşlar. Evet. Bir yasak elma çıktı. Diyor ki burada yanlış, günah ve suçluluk. Yani ilişkilerde e, tabii ki biraz bunlar daha e, ön safhaya çıkıyor. E, ne bileyim, üçlü enerjiler olabilir hayatınızda, böyle bir günah işleme, e, üçlü kişilerin dışında da bir günah, bir sıkıntı e, olabilir. Hani e, derler ya yasak elma. Hani senin için yasak ama sen onu istiyorsun. Böyle bir durum var sanki. Bir hata. Yani bu hatadan sanki dönülmesi gerekiyor. Evet. Yanlış, günah ve suçluluk diyor. Tabii size kalmış. Aa, İmparatoriçe. İmparatoriçe çok güçlü bir enerji. Enerjisi çok güzel. Ee, tabii İmparatoriçe bir bebek haberini de temsil eder arkadaşlar. Var mı böyle gebelikler falan? Ee, İmparatoriçe verimliliktir, uyumdur, ilişkilerdir. Hayatınıza girecek bir e, kadını temsil eder. Ee, aynı zamanda e, bekleme, eyleme geç der. Burada da büyücü kartıyla da eyleme geçmek e, durumları var. Demek ki sizin için bu zaman diliminde biraz e, eyleme geçmek, inisiyatif almak e, çok çok önemli ve değerli olacak. Güzel haberleri temsil eder, iyi gelişmeleri temsil eder. Evet, İmparatoriçe kartı.
Çok güzel enerjilerle geldi. Yani sanatsal faaliyetleri de temsil eder arkadaşlar. Sanatla uğraşan arkadaşlarım varsa bunlar, bunları da temsil ediyor. Uyumlu, güzel, he, tabii ki bolluk, bereketli bir de. Yani bir verimlilik var burada. Büyüme ve çoğalma enerjileri var. Çok güzel, bolluğuyla, bereketiyle geliyor. Evet, devam edelim. Buradaki kartlarımız bitti. Şimdi buradan üç tane mesaj alacağım size. Evet, bakalım ne diyor kartlarımız. Durmayın diyor bakın. Burada da harekete geç dedik ya. Çok güzel örtüştü. Durmayın. Daha çok bilgi edinin. Ve bir şeyleri de bırakın. Bırakın gitsin. Hani olmuyorsa olmuyor. Evet, bırakmanız gereken şeyler var ya da size hizmet etmeyen şeyler var. Buradaki gibi, fırtına uyarısındaki gibi. Evet, şimdi soru cevap yapıyoruz arkadaşlar. Üç tane sorunuzu lütfen belirleyin. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Birazdan açacağım. Evet, başlıyoruz birinci kartla. Şu anda mümkün değil sorduğunuz soru. Daha sonra ama değişebilir. Değişken biliyorsunuz enerjiler. Aa, zamanı var diyor burada da, güzel olacak. Yakında netleşecek diyor üçüncü kartınızda. Evet. Şimdi bir de manifest mesajları vereceğim size. Üç tane buraya kart açacağım. Buradaki gibi. Ee, isterseniz birini, birine odaklanabilirsiniz. İsterseniz hepsini alıp kabul edebilirsiniz. Manifest kartları bakalım ne diyecek size. bir, iki ve üç. Şöyle bir düşünün. Evet, videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Ben açıyorum şimdi. Birinci kart ne diyor? dört dört dört. İlişkilerimi dengeliyorum. Güzel. İlişkiler dengeleniyor. İkinci kartımız, aa, burada da rak- rakam çıktı. yedi yedi yedi. Aşk yolunda ilerliyorum. Son kartımızda safir kartı çıktı. Diyor ki duygularımı açığa çıkarıyorum. Evet. Şimdi eriller ve dişiller bakalım ne diyor?
Evet, Eril ne der? Tek istediğim şey sensin diyor Eril. Dişiller ne diyor? Ee, dişiller de bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiçbir zaman değişmeyecek diyor. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle sevgiler. Tabii ki değerli yorumlarınızı ve desteklerinizi de bekliyorum.